Günaydın, tünaydın, iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Günün hangi saatinde izliyorsanız videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu küçük aranjman saksımı çiçekçiden yirmi beş liraya aldım. Görüyorsunuz bir sürü tür ekili, çok şeker ve bir sürü türün ekili olduğu bir saksı için yirmi beş lira gerçekten uygun. Hepsinden minik minik dallar var. Ama olsun, e, üretmeyi iyi kötü başarabilen insanlarız, üretiriz. E, bu saksı Sevgililer Günü için hazırlanmış aslında. Çiçekçi ablamız dört kasa vardı dedi. Son bir kasa kalmış. Ben de içerisinden bir tane seçip aldım. Bunlar şu an çelik halde, köklendiklerini sanmıyorum. Belki de köklenme başlamıştır bazılarında. Ama saksılarımın arasına çıkarıp birer birer ekeceğim. Ayrıyeten bir aranjman saksısı yapmayacağım. İlk önce bir üretmek istiyorum bunlardan. Ee, ekime başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Instagram kullanıcı adımı da hemen şuraya yazıyorum. Gamze'nin Balkonu. Orada da farklı içerikler üretmeye çalışıyorum. Hem eğlenceli hem de öğretici. Evet, herkes Instagram'dan takip ettiyse ekimize dikimize başlayabiliriz.
Şöyle biraz yumuşatacağım. Ve yavaş yavaş çelikleri çıkarmaya başlayacağım. Şöyle biraz batsın, hiç önemli değil. Köklenenler olmuş bu arada arkadaşlar. Şöyle burrito, sedum burrito köklenmiş. Ben köklendiklerini zannetmiyordum sıkışık toprakta ama hepsi köklenmişler. Şirek kulağı da köklenmiş. Şurada küçük siyah lekeler var ama inşallah saksıda sıkıştığı içindir. Mantar ya da başka bir şey olmasını istemem. Evet, telgrafımız da köklenmiş. Şöyle krasolamız var. Bu da köklenmiş. Minnacık sedumumuz bile nasıl bir kök yapmış maşallah. Gerçekten hiç köklü olduklarını düşünmemiştim. Şu tür e, ismini biliyordum arkadaşlar ama unuttum. Bilenler varsa tekrar yazabilirler mi bana hatırlatmak amacıyla. Bu da köklü maşallah. İkili oldukları toprak da güzel bir toprakmış. Genelde keçe gibi Hindistan cevizi formuna ekili oluyorlar ya.
Bende para ağacı vardı ama bu bendekinden daha farklı bir çeşit. Bunun sadece uçları kızarmış. Bendeki tamamen kıpkırmızı oluyor. Evet. Bunu da ayırabilecek miyiz acaba? Ayırmasak mı? Tek dal mıdır ki? Sanmıyorum ya. Evet, sıkıştığı için birleşmiş. E bu nasıl kök yapmış maşallah. Görüyorsunuz, harika. Evet. Toprağımızı da şöyle geri saksısına toplayayım ben.
Şu aranjmanımı hemen önüme aldım ve burrito'yu şuraya ekmek istiyorum. Böyle bütün çiçeklerimi saksı aralarına ekleyeceğim. Bir tane de yaprağı koptu dibinde, görüyorsunuz. Ama kopsun, gerçekten hiç önemi yok. O da büyüyecektir. Ya da alalım onu bebek saksımızın içine atalım, orada büyüsün. Daha mantıklı.
Şurada ve şurada boş yerim var arkadaşlar. Şöyle toprağını bir havalandırıyorum. Hem de ekim daha kolay olsun diye. Buralara da ekim yapacağım. Şuraya şirek kulağını ekmeyi düşünüyorum. Şöyle köklü zaten. Köklerine çok hasar vermeden, çünkü yeni köklenmiş. Daha önce benim şirek kulağım vardı. Ee, ilk zamanlar sukulentlerimi çok fazla suluyordum. Sanki çok sulayınca çabuk büyüyecek gibi ama çürüdüler maalesef. Para ağacını da onun yanına ekeceğim. Şuraya. Beraber arkadaş arkadaş büyüsünler. Evet. Şuraya krasulama ekmek istiyorum. Şöyle. Evet. O boşluğa da bu türümü hemen ekeceğim. Şöyle iki kardeşi yan yana ekeceğim. Bunlara biraz da kök budaması yaptım arkadaşlar. Kökleri çok büyüktü çünkü. Evet, çok neşeli oldular. Geldik bu saksıya. Şöyle şurada hemen bir alan açmak istiyorum. Biraz Bu da çok ıslanmış yağmurda. Ama neyse ki saksımın altı delikli. O yüzden şu anlık sıkıntı yok. Burası yağmur, çamur böyle bir halde. Evet. Hemen şu araya da hemen sedumumu oturtacağım. Evet. O da orada büyüsün. Evet. Çok şeker oldular ikisi de. Bu saksıyı daha bir renklendirdiler. Aldı bu yavrucak. Bunu da şu köşeye ekmek istiyorum. Hemen buraya bir delik açıyoruz. Parmaklarımızla. Bebeğimizin köklerini içine nazikçe oturtuyoruz. Ve toprağımızla etrafını güzelce kapıyoruz. İşte bu kadar. Arkadaşlar ekimimiz dikimimiz bitti. Şöyle tekrardan kısa kısa bir göstereyim ekim yaptığımız yerleri. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. En başta da söylediğim gibi beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Instagram kullanıcı adım da Gamze'nin Balkonu. Tekrar tekrar teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Videomu da bu minnacık sedumla bitirmek istiyorum. Görüşmek üzere. Çiçekle kalın.